Giresun'a gideceğiz. İki girişimci sudan elektrik üretimi üzerine çalışmalar yapıyor. 4 yıl önce türbin üreterek yola çıkan girişimciler şimdi ise bir evin ihtiyacını karşılayacak düzeyde mikro hidroelektrik santralleri üretmeye başladı.
Enerji ihtiyacı gün geçtikçe artıyor. Tüketimi karşılayabilmek için yenilenebilir enerji kaynakları büyük önem kazanıyor. Giresun'un Bulancak ilçesinde iki girişimci soruna çözüm için hidroelektrik santrallerden ilham aldı. Yöreye uygun mikro türbinler üretti.
Suyun hidrolik gücünü hesaplayarak suyun düşü ve debisine göre çark yapısını belirliyoruz. Tasarım yapıyoruz. Daha sonra imalat çalışmaları başlıyor. Genellikle biz Ar-Ge'mizi pelton tipi su türbinleri üzerine yaptık.
Girişimciler bir evin bodrum katını atölyeye çevirerek çalışmalarını sürdürüyor. Üretim maliyetlerini sıfıra indiren santrallerden biri de Tirebolu'da.
Kendi bahçeme yaptım bunu. 63'lük boru ile beraber aldım. Aşağı yukarı 500 metre kadar bir boru kullandım. Tüm ihtiyacını kesintisiz karşılıyor.
Girişimcilerin hedefi daha büyük türbinler üretip ekonomiye katma değer sağlamak.